Arkadaşlar, kaşımı düzelteyim. Arkadaşlar merhaba. Bugün burada kimchi fried rice denen bir şey var. Kimchi bokkeumbap. Kimçili, yani Kore turşusu kimchi. Kimçili bir pilav var. Şu sıralar çok yalnızım ve dışarı çıkıp tek başına yemek de istemiyorum. Çünkü anksiyete <laughs> geliyor bana tabii ki. O yüzden dedim ki benim bu sevdiğim kimçili pilavı ben niye evde yapmıyorum ya? Evde yapıyorum. Şimdi gideceğiz birlikte markete. Sizinle alışveriş yapacağız. Eve geleceğiz ve bu pilavı pişireceğiz ve evimizde yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü neden olmasın, bana da hem böyle bir aktivite olur. Çünkü yalnızlıktan gerçekten kafayı yemek şeyine geldim. Bari yemek yapayım. Haydi bakalım. Gidelim markete. Ama ne giyeceğim şimdi, bir de o var. Bu arada cildim çok güzel. Neden olmasın? Bekleyin biraz. Altıma ne giysem acaba? Eşofman giyeceğim. Eşofman. Eşofman giyeceğim. Ama tabii burada giyemiyorum arkadaşlar. Ben size ev turu yapmadım ama onu yapacağız. Onu da moralimiz yerine gelince yapacağız. Merak etmeyin. Girelim aşağıya. Ve giyinip marketimize gidelim. Haydi bakalım. <laughs> Bir şeyler oldu, bir dakika. Evet, markete gitmeye hazırım. Kimse beni göremez. Depresyonumun farkına varamaz. Bu işe başlayabilirim. Evet, şimdi evden çıkabiliriz. Evet. Markete gidiş. Evet. Evimizden çıktık. Bu arada benim oturduğum yer bayağı böyle işte arabacıların, işte Volvo, Peugeot, Mercedes-Benz falan filan, onların merkezinin, hani satış merkezlerinin bulunduğu yerlerden biriymiş. Benim haberim yok. Yani sanayide oturuyorum aslında. Bayağı araba tamircileri falan da var. Burada bir tane teknoloji mağazası var. Ben bayağıdır işte mini projektör almayı istiyorum. Bir onu bir sorayım. Bakalım var mı? Şu Lotte Hi-Mart. Hi-Mart'sa vardır herhalde. Bakacağız. Yokmuş.
Evet. Şimdi ben internetten sipariş edemediğim için hiçbir şeyi. Çünkü buradaki kimlik kartımın çıkmasını bekliyorum ve internetteki bütün alışveriş sitelerine o kartlarla yapabiliyorsunuz. Ve o kartların hiçbirisi yok. O yüzden ben internette alışveriş yapamıyorum. Her şeyi ayağımla gidip almam gerekiyor. O da sıkıntı yani. Market yoluna devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Bakalım neler olacak. Hadi yol verin birisi. Burası Avrupa gibi değil. Kimse yol vermiyor. You have to ask for it. Yani. Arkadaşlar ceplerime baktım, bir baktım kartım yok. Eve geri dönüyorum <laughs> şu an. Uf ya, hiçbir şey doğru dürüst yolunda gitmiyor. Neyse. Zaten çanta da almamışım. Öyle <laughs> çıkmışım yani. Bir şeyler alırım yanıma. Çanta falan. Çıkarız tekrar. Evet, evden aldım her şeyi ve geldim. Bakalım. Evet, öncelikle ihtiyacımız olan şeyler green onion. Bunu ekleyelim. Şundan da alayım şöyle. Sonra bu. Neyse alalım. Gochujang almamız gerekiyor. Gochujang da biliyorsunuzdur belki. Buranın Kore'ye özgü biber salçası. Medium hot diyor. Hadi bakalım. Yosun almamız gerekiyor. Şunlar galiba. Pilavları konmalık. Susam yağı, evet. Bir de şey almam lazımdı. Rice. Ama evde hızlıca yapmak istiyorsanız cooked rice falan var. Şimdi benim yapacağım, kullanacağım. Onu tavada çözmeye çalışacağım. Bakalım. Umarım olur. 25 tuttu çüş. Evet. Malzemelerimizi aldık. Evimize geldik. Bulaşıklarımızı yıkadık. Şimdi marketten aldıklarımı yerleştirelim.
Saçımı toplayacağım. Şöyle gösterelim. Midye sosu, oyster sauce. Bu soya sosu. Bu susam yağı. Susamımız. Birazcık şeker koyacağız zaten. Gochujang biber salçası. Soğanımız, sapları burası. Kim yani yosun. Crispy yosun. Bu neydi? İşte hot pepper powder, cooked rice'lar ve kimchiler. Öncelikle bir kaba, şöyle bir kabımız olsun. İçine kimchilerimizi koyacağız. Gözüküyor mu böyle? Hah, gözüküyor valla. Tamam, şimdi bunu makasla böyle böyle kesiyoruz. Bunu makasla kesmelerinin sebebi aslında hani tahtanızda kimçinin sosunun bulaşmamasıymış. Öyle öğrendim. Öyle duydum. Ben de onların yalancısıyım. Sonra bunun içine, kimçimizin içine toz acı biber koyacağız. Bir yarım kaşık kadar. Ama ben acıyı seviyorum. Acaba biraz abartsam mı? Bilemedim. Neyse koyuyorum ya. Neyse. Acı biberimizi koyduk. Sonraki adım soslamak. İçine soya sosu koyacağız. Bir kaşık kadar. Evet, oyster sosumuz. Garip kokuyor. Ha. Biraz fazla mı oldu? Neyse artık. Sonra bunu karıştıracağız. Evet, şimdi biraz daha keseyim ben dedim. Şunları şöyle şöyle keselim keselim. Aa, şeker koymayı unuttuk. Birazcık şeker koyacağız. Şöyle bir çay kaşığı. Tam 2 tane koyarız.
Tamam. Bunu karıştırıyoruz sevgili dostlar. Evet, yani bunu dışarıda yemek de kolay olabilirdi ama ben tabii ki benim gözümde çok büyüdüğü için yalnız yemek yemek kendim yaparım evde daha iyi diye düşündüm. Sonra şimdi bu burada hazır dursun. Bu sırada bunu başka bir yere kenara çıkarayım. Biz bu sırada soğanları doğrayalım. Ne yapacağız? İlk önce kimçileri bu soğanla birlikte kavuracağız biraz. Bir tava alıyoruz ve altını açıyoruz ve zeytinyağı kullanacağım. Bilmiyorum. Çünkü diğer soslara güvenemedim. Bir sürü şeyin sos diyorum, yağı var. Şimdi bu biraz kıza dursun. Aa, aklıma şöyle romantik bir fikir. Wow! Niye ben bu ışıkla yapmadım? Buranın biliyorsunuz ışıkları beyaz ve benim inanılmaz sinirimi bozuyor. Bunu değiştirebiliyor muyuz diye sorduğumda tabii ki sen değiştirebiliyorsan değiştir dediler. Ben de kasmak istemedim. Boşuna para vermek istemedim açıkçası ama psikolojim çok bozuyor. Soğanı çok öldürmeyeceğim. Kimçimizi katalım. Ay ne güzel kokuyor. Bu biraz kızarsın. Birazcık su ekleyeceğim ki kimçilerin altı yanmasın. Çok azıcık.
Cooked rice'larımızdan ben şimdi içine biraz altını kısıyorum. Şu cooked rice'larımızdan ekliyoruz. Biraz daha altını su ekleyeyim ki. Şu cooked rice'lardan. Sonra birazcık bunun içine susam yağı ekleyeceğiz. Susam yağı nerede? Susam yağımızı ekledik. Karıştırıyoruz. Altı kızarsın istiyorum. Tamam. Bence oldu. Soğumaya alıyoruz sevgili dostlar. Buraya da zeytinyağımı koyuyorum. Bir yumurta kıracağım. Evet, doğru duydunuz. Bir yumurta. Bu oldu. Şu size göstermiştim. Bu yosunu ekleyeceğiz ama ilk önce evet, bon appetit dostlar. Evet, sonuca bakıyoruz. Hazırsak.
Zaten. Şöyle getireyim. Deneme vakti arkadaşlar. Ay, o kadar iyi geldi ki. Hey, aman yarabbim. Olmuş. Ay. Dur, şunu karıştırmamız lazım şimdi. Yumurtayı da karıştırıyorlar hatta içine. Çok güzel. Ve de çok kolay yani. Bunu malzemesi olan, sipariş edebilen etsin arkadaşlar. Bu efsane bir şey. Efsane bir pilav. Fried rice. Kızartılmış pilav. İsteyen biraz daha altını yakabilir. Böyle kıtır kıtır oluyor bazen. Yani daha ağzıma atmadan kokusu geliyor.